Butona basar mıydım bölüm iki hadi.
Basar mıydın? Kaslı, yağlı ve havalı bir Nigga'ya dönüş.
Direkt bastım, direkt bastım, direkt. Direkt.
Ama bin sekiz yüzlü yıllarda ömrün boyunca pamuk tarlasında çalışacaksın.
Ne? Neye dönüş? Neye dönüş? Hayır, hayır.
Ne kadar güzel bir teklif.
Geri alıyorum, geri alıyorum, geri alıyorum.
Öyle değil mi Brian?
Evet Cemal, gerçekten de öyle. İstediğin zaman zamanı durdurabileceksin.
Cemal nesi güzel.
Ama dünyadaki herkes ne yaptığını bilecek. Ben zamanı durdurup aa, ayıp şeyler yapardım.
E, o, o zaman bir işe yaramıyor ki. E, basmadım bunu. O zaman bir işe yaramıyor yani.
İshalimin geçmesi için lütfen videoyu beğenin. Dünyadaki en şanslı insan olacaksın ama herkes seni öldürmeye çalışacak.
Hemen beğendim.
Brian, sana sahip olduğumda en şanslı insan zaten bendim.
Tamam, şanslı olduğum için kimse bunu yapamaz zaten, bastım.
Cemal, abartmıyor musun? Ka- Karadeniz'e hidrojen bombası at.
Bu Cemal kim ya? Tanışabilir miyiz? Bastım, direkt bastım.
Ama aslında buna yan etki eklemeye gerek yok. Lütfen butona bas.
Bastım bile, çoktan bastım.